Ey iman yolunda yürüyen kardeşim! Hayatın fırtınalı denizinde yol alırken bazen imkansız gibi görünen zorluklarla karşılaşabiliriz. Bu engeller imanımızı sarsmaya, umudumuzu kırmaya çalışabilir. Ancak unutmayalım ki Allah'ın kulları için hazırladığı imtihanlar onları yıkmak için değil, ruhlarını terbiye etmek, imanlarını güçlendirmek ve daha yüce bir mertebeye ulaştırmak içindir. Her zorluk bir sabır ve teslimiyet sınavıdır. Kaybettiklerimiz, ihanetle sınandığımız anlar, yalnız hissettiğimiz dönemler ve hatta bolluk içindeki imtihanlarımız bile bizim için birer öğreti ve arınma vesilesidir. Kur'an'da bu konuda pek çok ayet, peygamberlerin ve salih kulların yaşadığı imtihanlar bize rehberlik eder. İslam'da kayıplar bizi Allah'a daha çok yöneltmenin bir yoludur. İhanetle karşılaştığımızda Hz. Muhammed'in sabır ve tevekkülünü örnek almalıyız. Yalnızlık, Yusuf peygamberin kuyudaki ve zindandaki sabrını hatırlatmalı. Bolluk ve refah içindeyken ise şükür ve tevazuyu unutmamalıyız. Her sıkıntının sonunda Allah'ın yardımı vardır. Her zorluk, kalbimizi temizlemek, sabrımızı artırmak ve imanımızı güçlendirmek için bir fırsattır. Unutma, Allah sana en uygun olanı bilir ve seni en doğru yola yönlendirir. Bu yolculukta yalnız değilsin. Sabır, iman ve Allah'a güvenle her zorluğu aşabilirsin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir.